Çocuklar, bugün Yusuf Ayaz'la birlikte evdeki bütün bebekleri kaydıraktan kaydırıyoruz. Hepsi top havuzunun içine düşecek ve ondan sonra onlara kocaman bir top vereceğim. Nasıl Yusuf Ayaz? Güzel değil mi? Tamam, şimdi ilk kimden başlayalım? Kimi kaydıralım? Tamam, onu şöyle yapalım. Dur bir saniye.
Oy!
Dur, Spider-Man'in git, gitmek istiyor Spider-Man. Spider-Man'i tut şimdi. Evet.
Bir.
Spider-Man gel bakalım. Bir hoppa. Aferin sana. Robin de geldi. Robin orada kaldı. Tamam, Robin de geldi. Dur. Heh. Berke'yi gönder. Gönder Berke'yi. Hadi Berke. Aferin sana.
Taklattı.
Ben de kaymak istiyorum. Bir an önce beni de... Niloya tamam, sıra sana geldi. Bak şimdi Niloya'yı gönderiyoruz çocuklar. Niloya gel bakalım. Aa, ben kaldım burada. Aa, ne oluyor? Ben niye burada kaldım? Eyvah eyvah. İndim sonunda. Ama göremiyorum hiçbir yeri. Yusuf Ayaz, öbür Niloya'yı mı gönderiyoruz şimdi?
Hayır, ablasını gönder.
Niloya'nın ablası geliyor. Ay gel bakalım. Evet çocuklar, bu da geldi. Çok güzel kayıyorlar. Aa, ne güzel kaydın Gökçe. Şakir gel bakalım. Şakir de kaydı. Evet Melisa. Ayşe geliyor. Gelsin bakalım Ayşe. Ayşe uçarak geldi. Şimdi Yusuf Ayaz arkadaşlara kocaman bir top getir bakalım. Yusuf Ayaz topu getir arkadaşlara. Kocaman bir top hediye ediyoruz size. Yavaş bırak. Heh. Aa, top çıktı. Yusuf Ayaz topu getir oğlum. Topu getir arkadaşlara ver, oynasınlar. Ben burada ters kaldım. Beni düzeltir misiniz ya? Ya Niloya ne, <laughs> Niloya ne olmuş? Dur. Niloya hiçbir şey anlamadı kaymaktan. Ben onu bir daha kaydıracağım. Al bakalım bunu. Güzelce gönder, kaysın gelsin. Niloya hadi. Tamam ya. Yusuf abi gön... Ya Yusuf abi ya ne yapıyorsun?
Hayır, kendin uçtun.
Ben bir şey yapmadım. Dur ben ben bir daha kayacağım ya. Dur bir...
Tamam, ben kaydırdım.
Bu sefer ben kaydırayım.
Ya.
Ama sen güzel kaydıramıyorsun Niloya'yı.
Ben bunu kaydıracağım.
Tamam, sen Berk'i kaydır, ben Niloya'yı.
İyi.
Önce Berk gelsin.
Yarış yaptıralım.
Yarış mı? Oo, iyi fikir. Hadi bakalım.
Hadi bir.
Niloya hazır mısın? Dur bekle, dur bekle. Bir saniye.
Bir.
Niloya'yı bırakıyorum. İki, üç, başla. Niloya ne yaptın? Yine kayamadın. Ya ben niye kayamıyorum? Kaydıraktan kaymayı unutmuşum galiba. Bak Berke ile Berk ne güzel kayıyor. Hop, Berke dönerek geldi. Hop, Berk dışarıda kaldı. <coughs> Çok eğlence, çok eğlenceli ya. Bebekler nasıl mutlu oldular.
Bunu da kaydırayım mı?
Onu da kaydır bakalım ne oluyor. Evet çocuklar, büyük topu da kaydıracağız şimdi, bakalım nasıl. Eyvah! Hoho! Nereye gitti, havuzun dışına? Onu bir daha yapsana, çok güzel oldu ya. Evet, çok eğlenceli oluyor. Niloya da çok beğendi. Baksana, gönder bakalım gelsin. Hoppa! Obo! <laughs> Niloya'nın kafasına çarptı. Aa, ya bugün var ya hep her şey. Eyvah! Ya ne yapıyorsunuz? Ben oynamıyorum ya. Yusuf abi, beni çıkartır mısın havuzdan?
Çıkartmıyor.
Lütfen beni havuzdan çıkartın. Ben oynamak istemiyorum. <laughs> Tamam Niloya, ağlama tamam. Ağlama tamam. Çocuklar görüşürüz. Niloya'nın canı çok acıdı herhalde. Niloya ağlamaya başladı. Biz bu oyunu burada bitirelim. Hop, top geldi ve bitti. Görüşürüz. Hoşça kalın.